Şikayetler var mı diye yıldıznameye veya bu tarz şeylere başvurmak caiz midir? Büyü ve benzeri şeyler vardır. Olmaz oğlum. Ve müşeri nefkası Hayır, üzerinde var mıdır diye yıldıznameye ha, ha, bakması. Bakması onlar caiz değildir. Çünkü yıldızname e, kendi adından ananın adı tutuyorsa herkese aynı yer çıkıyor. Zaten e, kaç şey var onun? Burç 28-29 işte şey. Günler hesabıyla falan. 12 burç. 12 burcun üzerinden gidiliyor. Ananın kendi adına ananın adında tuttuysa 12 burçtan birine düşüyor. Herkese 70 sene yaşayacağını yazıyor. O burca düşenlere. Ya yani böyle bir saçmalık olabilir mi? Bu nasıl bir ilim şey edecek, verecek yani insana bir bilgi vermez. Kayıptan haber aramaya sormaya girer, haram olur. Yıldız çünkü bir şey değil yani. Hani şimdiki güneş ne zaman tutulacak aynı zaman tutulacak gibi hani yıldızların uzaydaki hareketlerinden yola çıkılarak ilmi bir tespitlere dayanarak bu bir sene sonraki hesap çıkar takvime bile yazılır işte rezil olunmadan da o anda o güneş tutulur yani o kaybada girmez çünkü bir hesaba girerse bir ilme girerse bir tecrübeye dayanırsa falan falandır ama bu şimdi hiç öyle bir şey yok ki ananın adıyla kendi adını tutsa aynı burç çıktığı zaman da aynı şeyler herkese kalıptır yani bu nasıl bir şeydir hangi ilmi veri, veriye dayanıyor onlar caiz olmaz. Evet.